Evet, uygulama akademisi nokta com takipçilerimiz, bir küçük videomuzla daha sizlerleyiz. Bir küçük ipucu diyelim. Bu videomuzda e, bir şey paylaşırken WhatsApp'ta veyahut da dosyalarınızda, fotoğraflarınızda fotoğraf paylaşırken biliyorsunuz son sohbet ettiğimiz WhatsApp kişileri önümüze geliyor. Uygulamalar ondan sonra geliyor. E, kimisi bunu istemiyor. Diyor ki direkt uygulamalar önüme gelsin. Mesela fotoğraf paylaşırken, betimletecekken hani WhatsApp'taki kişilere gerek yok diyor. Uygulamaya direkt gitmek istiyor. Şimdi bunu e, nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Şimdi öncelikle kişilerin göründüğü bir haline bakalım. Bir uygulama paylaşmayı deneyelim mesela.
Google çeviri.
Google çeviri, bunu paylaşalım. Çift parma, e, tek parmağımla çift dokunup basılı tutuyorum.
Yapıştır ve çevir. Sağ ok. Yapıştır ve ç- ana ekranı düz. Uygulamayı paylaş.
Uygulamayı paylaş diyorum.
Düğme. Google çeviri.
Şimdi bakın burada
Google L. Kapat. Ömer Gök. Uygu, Beyaz Bas. Uygulama Akademisi Apple. WhatsApp.
burada bütün gruplar çıkıyor.
Ömer. Kapat. Düğme.
Şimdi bunları kapatacağız.
Google çeviri.
Önce ayarlarımıza gidelim.
Ayarlar. Bir yeni öğe. Ay, ay, Bekle kod. Apple yüz yetmiş ana ekran duvar kağıt. Bekleme mod. Sil, Face, I, Siri ve arama. Düğme.
Burada Siri ve aramaya geliyoruz.
Siri'ye sor. Başlık.
Siri ve arama diyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz sağ fiske hareketiyle.
yüz seksen altı. Paylaşırken göster. Anahtar düğme. Açık.
Bakın bu paylaşırken göster.
Dinlerken göster. Paylaşırken göster. Anahtar düğme. Açık.
Paylaşırken gösteri çift tıklayarak kapalı yapıyoruz.
Kapalı. Dinler, paylaşırken göster. Anahtar düğme. Kapalı.
Şimdi tekrar ana ekrana dönelim.
Ayarlar. Bir yeni öğe. Google çeviri.
Tekrar paylaşmayı deneyelim.
Yapıştır ve çevir. An, uygulamayı paylaş. Düğme.
Uygulamayı paylaş dedik.
Google çeviri. Google L L C. Kapat. Düğme. AirDrop. Düğme. Mesajlar. Düğme. AirDrop. Düğme.
Bakın kişiler gitti.
Kapat. Düğme. Google çeviri.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim seslerini açıp tümü işaretlemeyi unutmayın. Böyle ipuçlarını da görmek isterseniz, bunlar da olsun derseniz yorumlarda bizlere bunları belirtebilirsiniz. Biz de sizin istediğiniz türde içerikler hazırlamaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.